Efendim merhaba, iyi haftalar. iki bin yirmi sekiz yılında yapılacağı açıklanan, yani normal takvime göre Cumhurbaşkanlığı seçimi için Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugünden Cumhurbaşkanı adayını göstermesi konusunda o kadar yoğun ve tuhaf bir baskı oluştu ki dün üç kişi bir araya geldi. Özgür Özel, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Efendim konuştular, ettiler. Niye? Çünkü bugün parti meclisi şu anda toplantı halinde. Parti meclisinde Cumhurbaşkanı adayının kim olacağı konusunda bir ön seçim yapılacağı ifade edildi. Ancak Mansur Yavaş çok net biçimde ifa- bugün medyaya yansıdı. Gerçi daha önce medyada çok konuşuluyordu. İşte televizyon koridorlarında çok konuşuluyordu ki Mansur Yavaş ön seçime girmeyecek. Ben de sizlerle paylaşmıştım bu bilgileri. Yani bilinen bir kez daha açıkça ifade edildi. Şimdi durum ne olacak? Durum ne olacak sorusunun yanıtı şu: senaryoları tartışmak gerekiyor. Bu durumda Erdoğan'ın şansı ne? Muhalefetin şansı ne? Ne olacak, ne bitecek? Bir çok hızlıca buna bakmak istiyorum. Uzun sözün kısası, yeni stratejiler ne olabilir? Normalde iki bin yirmi sekiz. Fakat bizim yasalarımıza göre ve anayasaya göre iki bin yirmi sekizde yapılacak olan seçime Erdoğan katılamıyor. Dolayısıyla seçimin öne alınması lazım. Muhalefet ısrarla ne demişti? iki bin yirmi beş yılının Kasım ayı, iki bin yirmi altının işte ilk, ilk dört ayı bu dillendirildi. Böyle bir dönemde yapılacak olan seçim hiç kuşkusuz ki erken seçimdir. Ama iki bin yirmi yediye alınacak seçim, yapılacak olan seçim tabii ki erkene alınmış bir seçim değil ya da erken <laughs> yapılan bir seçim değil. Doğal olarak bu nasıl adlandırılabilir? Artık hani adlandırılması da söz konusu değil kardeşim. Tuhaf, saçma sapan, garip bir şey olacak. Ama iki bin yirmi yedi buraya alamazsanız arkadaşlar, iki ya da iki bin yirmi altı her neyse Erdoğan seçime giremiyor. Şimdi muhalefet kendi adayı üzerine konuşmalar yapıp duruyor ama geri dönüp şöyle bir tartışma yapmıyorlar. İşte burada bir strateji belirsizliği ortaya çıkıyor. O da şu: bir, Erdoğan aday olabilecek mi, olamayacak mı? İki, şu anda iktidarın adayının kim olacağı konusunda o cephede hiçbir tartışma yok. Gerçi Devlet Bey işte bizim adayımız Recep Tayyip Erdoğan'dır diye bir açıklama yaptı. Onun üzerine konuşuldu, edildi, devam ediyor. O halde muhalefetin birinci bacakta strateji anlamında ifade ediyorum. Konuşması gereken, yüklenmesi gereken husus, Erdoğan'ın adaylığının açıklanması ya da iktidarın adayının Erdoğan ağzından net biçimde açıklanması değil midir?
Ben bunun üzerinde ısrarla duruyorum, hep durdum zaten biliyorsunuz. Şimdi gelelim ikinci kısmına, stratejinin ikinci bacağına. Şimdi muhalefetin <clears throat> adayının belirlenmesi için zamanlama açısından söylüyorum. Erken mi değil mi? Benim yanıtım şu. Erken. Bakın arkadaşlar. Şimdi neden erkenin olduğunu bu konudaki düşüncemi ifade edeyim. Hatırlayacaksınız. Daha önceki seçimde, yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olduğu seçimde masanın adayı kim, kim, kim diye ortalık yıkıldı. Sanıldı ki masanın adayı, yani altılı masanın adayı efendim orada konuşulacak, belirlenecek ve bunu da bir an önce halka açıklanacak. Öyle sanılıyordu. Oysa ki değil. Kemal Kılıçdaroğlu, daha önce konuşmalarımda da anımsayınız, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adayı o masaya gelmeden iki yıl önce kararlaştırılmış bir meseleydi. Yani uzun sözün kısası, Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olacaktı. Başka bir alternatif yoktu. Yani belleklerimizi tazeleyelim. Ama bunun, o masanın ortakları bunu bildikleri halde ama seslendirilmediği için sanki birdenbire o gün Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı açıklanmış şeklinde bir tavır takındılar. Artık onu bir daha üzerine geri dönüp konuşmayayım. Peki şimdi bugün de Erdoğan ve güçlü aday olarak görünen Ekrem İmamoğlu hangi tarihte yapılacağı şu an için belli olmayan bir cumhurbaşkanlığı seçimi konusunda şu anda bir büyük yarışma, bir büyük çatışma, bir büyük politik savaş içine girdiler. Şimdi bu doğru mu yanlış mı? Bu konudaki düşüncemi söyleyeceğim. Burada uygulanan strateji acaba bu işi muhalefetin lehine sonuçlandırır mı, sonuçlandırmaz mı? <clears throat> Kendi penceremden başka bir deyimle bu stratejik düşünme yöntemi açısından buna bakmaya çaba harcayacağım efendim. Peki, temel bildiğimiz konu artık çırılçıplak. Mansur Yavaş ön seçime katılmayacak. Peki ön seçime katılmayacak sorusunun yanıtı nedir? Niçin böyle bir tavır takınıyor? Bir kere dedi ki bu erken. Şu anda erken. Neden? Toplumun derdi, birinci önceliği Cumhur- Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayının kim olacağı değil. Toplumun bir numaralı derdi ekonomi. Yalnızca ekonomi değil. Tabii hukuk, düşünme özgürlüğü, eğitim, öğretimde fırsat eşitliği sevgili arkadaşlar.
Adalete olan güvensizlik, efendim yargı sorunu. Şöyle alt alta sıraladığımız zaman ama birinci sırada karşımıza ne çıkıyor? Ekonomi. Öteki saymış olduklarım zaten yoksa arkadaşlar ekonomide düzelme olmaz. Düz, doğru bir ekonominiz olmaz. Olamaz zaten. Bakın gram altın şu an ne oldu? üç bin üç yüz bilmem ne oldu. üç bin üç yüz küsürler oldu. Bizim Yaşınay kaç senedir gram altın alıyor, topluyor. Doğru karar vermiş demek ki. Ekonomi stratejisini ondan öğrenmem lazım efendim benim. Aferin ya kız. Bravo sana, ne kadar doğru karar vermişsin demek ki. Şimdi düşünelim. Buradaki ön seçimde Mansur Yavaş niçin karşı buna? E şu biliniyor. Parti meclisine götürdünüz. Buradaki ikisini yarışa soktunuz. Tabii ki Ekrem İmamoğlu buradan çıkacak. Çünkü orada daha güçlü Ekrem İmamoğlu çevresi. Ama şimdi stratejinin bu konudaki en temel sorusu. Cumhurbaşkanı adayı yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi'nin çıkaracağı aday mıdır ve çıkarılacak bu adaya toplum oy verecek mi? Arkadaşlar akıl var, mantık var. Yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olarak çıkarsa Cumhuriyet Halk Partisi'nin alacağı oy, aldığı oy belli. Efendim diyelim ki Ekrem İmamoğlu işte oradan çıkartıldı. Onun tek başına alacağı oy belli. Peki Cumhurbaşkanı adayı kim ve hangi nitelikte olmalı ki iktidarın çıkaracağı aday Erdoğan ya da bir başkası buna karşı bu politik savaşı kazanabilsin? Akıl var, mantık var. Kimler? Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi klasik seçmeni. Muhafazakarlar, milliyetçiler ve işte dindarlar. Şu toplumun kesimine bir bakıyorsunuz ya. Da bak dikkat edin, burada siyasal etnik kimlikten söz etmiyorum. Siyasal duruştan söz ediyorum. Atatürkçüler, liberaller, sevgili arkadaşlar, işte kendilerini böyle bir tanımlamayıp da demokrat olarak tanımlayanlar, yüzde kaç olursa olsun. Bütün bunların hepsinin oyunu alacak olan kişi, diyelim ki Erdoğan aday oldu, Erdoğan'ı yenebilecek olan kişidir. O halde senaryoya bakalım. C H P çıkardı Ekrem İmamoğlu'nu. Peki C H P'nin içinde ve C H P seçmeni değil, C H P'ye oy veren seçmen. Bir daha söylüyorum. C H P seçmeni değil, C H P'ye oy veren seçmen. Ki bunların içinde C H P'ye ilk defa hayatlarında oy verdiler İstanbul'da ya da Türkiye genelinde. Milyonlarca insan var. Bu durumda muhafazakarlar, milliyetçiler ve dahi Türk milliyetçileri Genişletin efendim bunu. Mansur Yavaş da geldi, odaklandılar. Bu durumda ne oluyor? Dikkat edin. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin içi bölünmüş oluyor. Bakın bölünmüş oluyor. E şimdi bu bölünmeden kim ne kazanacak? Bir de birinci tur için Fatih Erbakan açıkladı. Ali Babacan dedi ben de adayım. Diyelim ki Selahattin Demirtaş'ı da aday gösterdiler. Yüzde iki ya da üç ne oy alırsa alsın sevgili arkadaşlar. Veya aklıma gelmeyen birisi daha oldu. Bakın zaten ikinci tura kalıyor. Sevgili arkadaşlar, Cumhur Reisi seçiminde yüzde bir belirleyici temel unsurdur. Yani bir kişinin oyu bile pırlanta değerindedir. O halde burada ideolojik duruş, ideolojik keskinlik mi yoksa gerçekten bu Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanabilmek mi? Tekrar o senaryoyu sürdüreyim. Mansur Yavaş çok ittiler, desteklediler. Bağımsız olarak yüz bin imzayı topladı. Su içinde toplar, otuz sekiz saniyede toplar. Aday oldu. Peki bu durumda ne olacak? Şimdi ikinci senaryoyu sürdürelim. O halde buradaki gösterilecek olan aday hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin hem İYİ Parti'nin hem muhalefetin öteki unsurlarının hepsinin üzerinde uzlaşacağı bir aday olması gerekmiyor mu? Şimdi buradaki görüntü ne? Senaryo üç. Buradaki görüntü ne? Buradaki görüntü, çıplak görüntü şu. Artık bunu anlamamak için çok, nasıl diyeyim size, beyninize kan gitmemesi gerekiyor. Ekrem İmamoğlu üzerinde uygulanmış olan bu hukuk baskısının giderilmesine çalışılıyor. Ve deniyor ki işte bu yolla Ekrem İmamoğlu üzerinde uygulanmış olan bu hukuk baskısı kaldırılabilir ya da hafifletilebilir. Biliyorsunuz altı tane dava var üzerinde. Bunlardan en anlaşılmaz olanı, bütün hukukçular da işte konuşuyor. Her gün dinliyoruz televizyonlarda. Bu ahmak davası en anlaşılmaz olanı o. Bilmiyoruz tabii artık hukuk onlara neye karar verecek, ne olacak, ne bitecek. Bunlara bakacağız. Şimdi en güçlü aday şu anda Cumhuriyet Halk Partisi açısından Ekrem İmamoğlu. Tamam, bunun tartışması yok. Peki ne yapacak Ekrem İmamoğlu? Bakın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Başarılı işler yaptı mı burada? Yaptı. Bakın yaptı. Şimdi şöyle bir mukayese, şöyle bir ifade kullanılıyor. Bak çok yanlış bir şey o.
Erdoğan A K P Genel Başkanı olarak tabii konuşuyor. Diyor ki ben dört yıl burada belediye başkanlığı yaptım. Şimdi Ekrem İmamoğlu işte bitirdi birinci dönemi, ikinci dönemi de efendim buraya ne yaptı? Arkadaşlar şimdi daha önceki belediye başkanlarına da bakalım. Bu ülkede kim belediye başkanı olduysa bu şehre, İstanbul'a herkes gücünün yettiğince hizmet etti. Benim yaşım ve deneyimim bana şunu anlatıyor. Diyor ki yaşamışım işte bu kentin çocuğuyum ya, yaşamışım. Buradaki belediye başkanları İstanbul'a belediye başkanı olduğu zaman siyasal iktidarda kim olursa olsun o belediye başkanını desteklerdi. Bütçesini desteklerdi. İstanbul'a kendileri hizmet edilsin diye en ufacık biçimde bir muhalefet falan yapmazlardı. Ama şimdi Ekrem İmamoğlu döneminde siyasal iktidar Ekrem İmamoğlu İstanbul'da iş yapamasın diye ne kadar engel varsa onu çıkarıyor. Ha şimdi Cumhuriyet Halk Partisi bunu anlatabiliyor mu? Anlatamıyor. Ona da hiçbir şey demiyorum ama bunu da bir aklımızda tutalım. Şimdi Betimar'ın bir araştırması var. Müthiş bir araştırma. Orada bir nokta var. Adaylar yüzde kaç alır almaz, internete girin bakın. O kısmı değil. En kritik kısmı şu. Türkiye'deki sorunları kim çözer sorusuna yüzde otuz sekiz demiş ki kimse bu sorunu çözemez. Arkadaşlar asıl facia burada işte. Kimse inanmıyor demiyor, diyor ki kimse çözemez abi. Kimse çözemezin yanıtı ne biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Seçimde Erdoğan yoluna devam edecek demektir. Seçimde Erdoğan yoluna devam edecek demektir. Bunun başka hiç... Bu bana bunu anlatıyor. Tekrar şimdi geri dönüyorum. Senaryo dört. C H P'nin içinde Mansur Yavaş ön seçime zaten girmeyeceğini açıkladı. C H P'nin içinde böyle bir bölünme oldu. Ayrıca Kemal Kılıçdaroğlu hangi akla hizmet ediyor bak bilmiyorum. Partinin aleyhinde sürekli bir açıklamalar yapıyor. Anlamıyorum niye mutfağına geri dönüp fıstık ezmesi yemiyor bu adam. Bunu çözemiyorum. Gerçekten çözemiyorum. Gerçi yaşı ilerledi. Fıstık ezmesi damarlarına iyi gelmeyebilir. O ayrı bir şey de. Ya ne olur çekil kenarda otur be beyefendi ya. Torunlar falan var ya. Yapma, etme. Niye? Niye bu hırs? Şimdi buradan çok çirkin bir sonuç var. Nedir o çirkin sonuç? Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu geçen seçim kazanmış olsaydı iki yıl yine bu sistem değişmeyecekti. Şimdi çirkin sonuç dediğim ne biliyor musunuz? Şimdi C H P'nin içindeki bu tartışmalara bakıyorum. Arkadaşlar şu söylenmedi mi?
Güçlendirilmiş parlamenter sistem kurulacak, güçlendirilmiş parlamenter sistem, güçlendirilmiş parlamenter sistem diye ortalık yıkılmıyor muydu? Ve hep ne söyledik? Türkiye'nin çektiği bütün sıkıntıların sebebi şu andaki bu kurulmuş olan sistemdir. Bu tek adam sistemidir. Ne kuvvetler ayrılığı kaldı, ne özgürlükler kaldı. Çünkü bir kişi her şeye karar veriyor. E şimdi bu durumda yine aynı sonuç ortaya çıkacak. Bakın yine aynı sonuç ortaya çıkıyor. O halde bunun halka doğru düzgün anlatılması gerekmiyor mu? Doğru düzgün anlatılacak. Şimdi bir an önce işte aday gösterilsin, aday çıkarılsın, aday çıkarılsın deniyor. Televizyonların işte hani C H P kanadı diyeyim ya da muhalefet kanadının televizyonlarına bakıyorum. O televizyonlardaki bir takım yorumcular, analizlerde çok keskin biçimde işte Ekrem İmamoğlu diyen var, Mansur Yavaş diyen var. İşte genelde de bazıları bir de Mansur Yavaş'a da hakaret ediyorlar. E o zaman arkadaş milliyetçi, muhafazakar, bu dindar falan bu kesim nasıl oylarını bu tarafa yönlendirecek? Tekrar söylüyorum bak, siyasal etnik kimliklerden hiç söz etmiyorum. Şimdi başkanlık sistemi devam ettirilecekse o halde buradaki samimiyeti halka nasıl anlatacaksınız? Tekrar söylüyorum. Evet, Ekrem İmamoğlu yargı ablukası altında. Doğru. O zaman senaryo beş. Arkadaşlar. Şu. Erdoğan karşısında Ekrem İmamoğlu'nu mu istiyor, Mansur Yavaş'ı mı istiyor? Ya da tersi. Erdoğan karşısında hangisinin çıkmasını istemiyor? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Çok açıkça söylüyorum. Şu anda eğer C H P'nin içinde bu ikiye bölünme söz konusu olursa büyük bir felaket. Bak, büyük bir felaket. Eğer olmazsa o zaman soru şu. Bana göre Erdoğan karşısında Mansur Yavaş'ı rakip olarak istemiyor, Ekrem İmamoğlu'nu istiyor. Niye? Tekrar söylüyorum işte. Bir sürü bu yargı problemleri var, bir yargı ablukası var. Geçen programda ne dedim? Ekrem İmamoğlu diyelim ki aday oldu veya Erol Mütercimler. İşte bu yargıyla ilgili problemler var. Birinci turda adayım ben. Oradan sonuç çıktı. Hapis kararım çıktı. Efendim siyaset yapamaz yasağım çıktı. Ben zaten otomatik olarak düşüyorum o seçimden. Çünkü seçilmedim ki. İkinci turda değilim. İkinci tura aday olarak kalsam bile yine aynı şey. Seçilmediğim için bunlar başıma gelecek. Heh, o halde oturup şimdi bunu çok iyi bir düşünmesi gerekiyor ve hukukçuların bu konuda bir doğru düzgün bize yorum yapıp önümüzü açmaları gerekiyor.
Sonuç olarak bakın, hem Cumhuriyet Halk Partisi klasik seçmeninin hem Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermiş ama o güne kadar hiç oy vermemiş olan seçmenin, bunun içinde A K P'lisi de var, M H P'lisi de var. Sevgili arkadaşlar, çeşitli muhalefet partilerinin de var. O ve mevcut muhalefet partilerinin, yani İYİ Parti'nin, Zafer Partisi'nin şu anda en güçlü onlar görünüyor. Ve öteki partilerinde seçmenlerinin Cumhuriyet Halk Partisi'nin çıkaracağı adaya oy vermesi gerekiyor. En akılcı, en akıllı seçim bu değil mi? Ama görünen fotoğraf şu: birinci turda bu seçim sonuçlanmayacak. Şimdi bu kadar çok aday çıkarsa. Ama buradan başka da bir sonuç var. Çoklu aday çıktığında en güçlü aday gene Erdoğan. Bakın, çoklu aday çıktığında en güçlü gene Erdoğan. Ha, Suriye rüzgarı geçecek, Filistin rüzgarı geçecek. Efendim, Trump'ın tavrı ne olacak? Trump'ın tavrına karşı Erdoğan'ın söyleyeceği ne olacak? Bütün bunların hepsi, bu söylediklerim de arkadaşlar seçimin sonucunu tabii ki etkileyecek. Kim açısından? Erdoğan açısından. Şimdi burada acaba Cumhuriyet Halk Partisi'nin uygulayacağı stratejide kamuoyunun önünde ısrarla aday tartışması ya da bugünden aday gösterme meselesi mi önemli, yoksa toplumun bu yakıcı sorunlarını sürekli dile getirilerek, bunun üzerinde durarak siyasal iktidarı zorlayıp gündemi belirlemek mi? Sizden de bir ricam var, ne olur. Bu sorunun yanıtını lütfen görüş olarak da yazar mısınız? Bir sonraki Perşembe günkü videomda da sizin bir görüşlerinizi orada da dile getireyim ki bakın ya, takipçiler de bakın şunu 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 anlatıyor diyebilelim. Efendim, bu Betimar'ın yaptığı araştırmada çok ilginç sonuçlar var. Bu ilginç sonuçlardan birisi ne biliyor musunuz? Çıkan Mansur Yavaş'ın oy oranı yüzde kırk altı oranında oy potansiyeli görünüyor. Efendim, şeyin tek başına girdiğinde ya da Ekrem İmamoğlu'nun bugünkü şeyine baktığımız zaman işte kırk iki nokta falan bir rakam görünüyor. Şimdi toplamlar meselesi var. Erdoğan'la Ekrem seçime girerse kırk beş nokta iki, otuz dört, otuz dokuz nokta dört gibi bir rakam görünüyor. Eğer Erdoğan'la Mansur Yavaş girerse yüzde, Erdoğan işte kırk beş nokta iki, Mansur Yavaş kırk iki buçuk görünüyor. Böyle ilginç soru, ilginç sonuçlar var. Diyeceksiniz ki şu anda kamuoyu araştırması neyi gösterir? Sonucu gösterir mi? Hayır, kesinlikle göstermez, hiç kuşkusuz ki. O halde son strateji senaryosunu söyleyeyim. Son madde. Son madde şu. Evet. Şimdi parti meclisinde bir oylama yapılacak. Çok güzel.
Öte yandan bağımsız kuruluşlara da sevgili arkadaşlar sürekli olarak belki yaptırılıyordur, benim bilgim yok. Efendim, kamuoyu araştırmaları yaptırılsın ama çok sade sorularla, sonra bunlar birleştirilsin. Bak geçen sefer Kemal Kılıçdaroğlu'nu aldattılar ve Kemal Kılıçdaroğlu da milleti aldattı. Onların yüzünden. Onu aldatanlar yüzünden. Şimdi aynı tuzağa düşürmesin. Bakın aynı tuzağa düşürmesin. Eğer gerçekten Erdoğan'ın seçim kaybetmesi isteniyorsa, eğer gerçekten iktidarın artık seçimini kay- seçimi kaybetmesi isteniyorsa, gerçekten başkanlık sisteminin ortadan kaldırılması isteniyorsa, bu konuda samimiyet varsa sevgili arkadaşlar, o zaman oturacaklar, kendi çıkarlarını düşünmeyecekler, ülkenin çıkarlarını düşünecekler. Eğer, tekrar söylüyorum, başkanlık sisteminden, bu siyasal iktidardan kurtulmak istiyorlarsa, bu konuda samimilerse, ama ben milletvekillerinin C H P'lisi, İYİ Partilisi, osu busu zerre kadar samimiyet görmüyorum. Sebebini söyleyeyim. Bakın bizim, bizim haklarımız söz konusu olduğunda mecliste kalkmayan eller, milletvekillerinin kendi çıkarları için hepsinin birden eli kalkıyor. Şuna bakar mısınız? Bu çok ayıp bir şey değil mi ya? Mevcut milletvekilleri trafik cezası alacak ama ödemeyecekler. Emekli milletvekilleri de trafik cezası alacak ama ödemeyecekler. Ya böyle bir saçmalık olur mu arkadaşlar? Arkadaşlar böyle bir saçmalık olur mu ya? Dünya kadar işte tarikat şeyhinin de bilmem işte menzilcilerin aklıma geldi. Şimdi onun bunun bir sürü çakarlı arabaları var. E bunlar için haklar veriliyor. Ya böyle bir şeyler olabilir mi? Bak demek ki hiç bu konuda ister muhalefet olsun ister iktidar milletvekilleri olsun kendi çıkarları için buna hareket ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi içinde kutuplaşma olduğu algısı yaratılırsa sevgili arkadaşlar, Erdoğan'ın hangi tarihte yapılırsa yapılsın, hangi tarihte yapılırsa yapılsın, Cumhurbaşkanlığı hayırlı uğurlu olsun muhalefete. Bakın geçen sefer de anayasanın yüz birinci maddesi olması lazım. Erdoğan giremiyordu seçime. Kemal Kılıçdaroğlu ne dedi? Biliyorum yasaya, anayasaya aykırı ama işte girsin. E ne oldu? Girdi. Ne oldu? Girdi. Şimdi ne diyeyim ben sevgili arkadaşlar? Söyleyecek hiçbir söz yok. Bir daha söylüyorum. Bağımsız kurumlar, kuruluşlara da yapılsın ve Cumhuriyet Halk Partisi şunu düşünsün. Kemal Kılıçdaroğlu döneminde troller ordusu neler yaptı? O afişler olmayan ne olaylar uydurarak algılar yaratıldı.
Şimdiden seçeceğiniz aday, diyelim ki Ekrem İmamoğlu, Ahmet, Mehmet, Özgür Özel kimse artık sevgili arkadaşlar, seçim tarihine kadar neler yaratılır ve onun altından kalkabilirler mi, kalkamazlar mı? Ayrıca da eğer İstanbul halkına da geri dönüp şu anlatılırsa, bir dakikaya siz belediye başkanı olarak seçtiniz ama bak bu adam şimdi bırakıp gitti, bu adam başka dertler peşinde. Ayrıca diğer Ekrem İmamoğlu diyelim ki aday gösterildi. Diyelim Mansur Yavaş da gönüllü gönülsüz bunu kabul etti. E ne olacak? Hep makro konuları konuşmak zorunda kalacak. İşte bir ekip oluşturdum diyecek ve halk kendi sorunları içerisinde o bataklıkta debelenip duracak. E bunun sonucu hayırlı mı olur, hayırsız mı olur? Geçen sefer söyledim. Şu Kars'a gidiş meselesini bir daha <laughs> söyleyeyim. yirmi iki yirmi dört Şubat sevgili arkadaşlar, Kars'ta olacağım, bir gruba güzel Kars anlatacağım. Kontenjanın dolup dolmadığını da bilmiyorum. Hiçbir şey konuşmadım. Hitit Tur bunun organizasyonunu yapıyor. Keyifli bir Kars gezisi yapmak istiyorsanız, efendim güzel klasik Kars yemekleri yemek istiyorsanız ki menüleri benim kendim <laughs> belirliyorum, kendim söylüyorum. Efendim birlikte olalım. Bir parça belki soluk alırız diye düşünüyorum. Bakalım. Göreceğiz. Efendim hepinize hayırlı bir hafta dileyim. Yani başka ne dileyim ki Yaşınay, ne diyeyim? Sakin bir hafta geçsin.